Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Armadillo Maden Keşfi Legosunu açacağız. Şimdi arkadaşlar nereden açılıyor? İşte buradan. Buralara parmağımızı bastıramayacağız. Babamızdan yardım alalım. Baba gel. Arkadaşlar babam yaptı. Gördüğünüz üzere babam yaptı. Teşekkürler baba. Burayı açtım şimdi. Birinci kitapçığı burada. İkinci, üçüncü başka. Aa, dördüncü var. Dört tane var. Arkadaşlar böyle bir tane Lego. Kutusu bu şekilde. Mekanizması da var arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere. Şimdi kutuyu böyle koyuyoruz. Şimdi ilk önce birinci var. Sonra ikinci, sonra üçüncü, sonra dördüncü. Hepsini böyle sıra haline getirelim. İlk önce birinci Lego'yu açalım. Şimdi arkadaşlar parçalarını döktüm. Böyle küçük Legoları aldığı ay aldığı ne ya? Olduğu parçalar da çıkıyor. Buradan açacaktık. Bunlar birleştirilen yerler. İlk partimiz burası. Böyle birleşi, birleştirilmiş Legolar var arkadaşlar. İlk önce şu şekilde bir platform alacağız. Ondan sonra platformla bunu birleştireceğiz. Ondan sonra ikinci sayfaya geçiyoruz. Yanında aynı platformdan bir tane daha ekleyeceğiz. Sonra yanlarına bunlardan koyacağız. Ortasında şu şekilde bir tane su parçası. Bende olmayan parçalar var arkadaşlar. Buraları da koyacağız zaten arkadaşlar. Onları yaptık. Burada aynı şey, şey böyle yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu parçayı bulmam gerekiyor. Burada zaten. <coughs> Biraz hastayım. <coughs> Öksürdüğüm için özür dilerim. Şimdi bir tane parça bundan. Üstüne şu üçlü. Kameraman nereye gitti ya? Şimdi bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Mekanizmaya başlıyoruz. Şimdi ortalık bir sessizliğe büründü. Ben de eksik gönderdiler sandım. Böyle bir şey oluşturacağız. Şey ne alakaysa şey şey şey. Üstüne de bundan koyacağız bir tane. Evet arkadaşlar böyle olacak. Sonra arkadaşlar bunu böyle geçireceğim. Ha, ben bunu buraya almalıyım. Bunu böyle koyacağız arkadaşlar. Yanlış yapmışım.
Bunların yerlerini değiştireceğiz. Çıkaramadığım parçaları ben hep dişimle çıkarıyorum. Benim dişlerim nedense çok güçlü. Heh. Bunu böyle yapacağız. İlk önce ilk Minecraft parçamız geldi. Bir tane şundan. Ne yapacaksın? Sonra uno, dos, tres, Hala Madrid. Bunu kayacağız bu şekilde. Kayacağız ne ya? Koyacağız işte. Ha, bu burada elmas gibi durmuyor. Kitapçıkta da aynı arkadaşlar. Kitapçığı bakalım kaç sayfa. Oha, yetmişlere geliyor. Bakma bak. Bakma bakma bakma. Oha. Arkadaşlar yetmiş yediye kadar var. Sonra bir tane daha sayfa var. Yok mu? Sonra bunun üstüne geçiriyoruz onu. Bağlanabildiği Legolara bakacağız. Mini domuz evi. <gasps> Arkadaşlar bunların hepsini gördüm ben. Şu Lego. Bu Lego. Bu Lego. Ay yok ya, aynı bu. Bu, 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 bu. Bakalım kamera açık mı? Açık, tamam. Önemli değil. Şimdi. Uuu, bakın zor yerlere geldik. Bir tane lav parçalarını dizeceğiz şimdi. Şimdi. One tane bundan, bir tane bundan, iki tane şu videonun başında gösterdiğimlerde. Gösterdiklerimden. Yanlış söyledim. Uno, dos. Bangarı dos. Otomobilimiz yerli ve milli, İslam'a belli. <coughs> Şimdi üstlerine bir tane şundan ekleyeceğiz. Bu da kadar zek, zek. Şimdi böyle bir parçamız var saçma bir şekilde. Bir tane buraya, bir tane buraya. Ne? He. Ucunun, bunun ucuna kömüre benzeyen bir şey mi koyacağız? Ne yapacağımı anlamadım ama neyse arkadaşlar. Uy. Bunu buraya takıyoruz. Yani bunu ilk önce bu... Emre. He, anladım. Anladım. Ben de ne yapacağım diye hayatı sorguluyorum ya. Amcaoğlu bu parçayı bulamadı.
Şimdi he, bunu dikine koyacakmışız. Ha. Arkasında duruyor. Olmadı. O yüzden benim bu parçayı çıkarmam ve dik koymam gerekiyor. Heh. Şimdi arkadaşlar bunu bu tarafa doğru akarken koyacağız. Ve arkadaşlar böyle bir şey elde ettik. Bunu oraya koyacağız zaten biliyoruz ya. Arkasına saçma sapan bir parça. Deprem oldu. Otomobilimiz yerli ve milli. İslam'a belli. Hemen buranın arkası. Nereye? Bunun hemen karşısı. Bunun arkası. Yerli ve milli, İslam'a belli. İlk çimimiz. Çim. On, bunos tane bundan. Dost. Dost nerede ya? Dost kardeş. Bir tane dosttan. Dostancı kamera açık mı? Açık. Dostancı var. Bir tane daha dostancı. Bir tane bostancı. Bir tane boşandaşçı. Vatandaş yani. Vatandaşçı. Otomobilimiz yerli ve milli, İslam'a belli. G mi gemi G mi gemi. Hey Jimmy, ne yapıyorsun? <laughs> Benim gülüşüm böyle okuldan aynı şekilde gülüyorum. Bir de yorgun olduğuma bakmayın, okuldan daha yeni geldim. Gelir gelmez şu Lego'nun üstüne atlayışım. Roman Reigns. Bakın arkadaşlar üstünde ne yazıyor? Ha, bu, bu nasıl tip arkadaşım? Arkadaşlarım. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Yeter. Şu noktalı parçaları görmekten nefret ediyorum. Nefret ko. Nefret gumi. Otomobilimiz yerli ve milli, İslam'a belli. Belli. İkinci partta herhalde armadilloları yapacağız. Bakayım arkadaşlar. Birinci partta evet sadece adamı yapacağız. Sanki adam nasıl yapılır bilmiyorum ya. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geleyim. Amcaoğlu.
Adamımız bu şekilde şurada otursun, bizi izlesin. Oraya koydum arkadaşlar. Görünüyor mu bakayım. <laughs> Ayaklanmış şekilde gözüktüm. Gözüküyor mu şimdi Lego? Gözüktü. Evet arkadaşlar. Dıt. Şimdi <laughs> bir tane bundan, bir tane bundan, una tane bundan, dos tane, dos tane bundan, guru kadi bundan. Ya oraya kömür yapacakmışız ya. Oranın üstü, buranın yanı. Yani yani. Şimdi bunun çaprazı da bunu böyle koyacağız. <coughs> Ne? Ne? Bu ne acaba sorabilirim. Sarı tırnak ölmüş. Bunu buraya koyduk mu tamam. Bu ne ya? Çit kapıları yapacağız şimdi. Neden su? Kimin su? Su, min su, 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 su. Bir saniye ya, kitabın başına bakıyorum. Orada çitler var arkadaşlar. Biz madene çoktan başlamış. Yırtıldı derken part ikiye geçiyoruz. Tamam, bunlar yedek parça, tamam. Ben genellikle hep yedek parçaları kule yapıyorum. Kule yapıp bir yere koyuyorum arkadaşlar. Böyle yaptım kuleyi. Oraya koydum. Şimdi ikinci parta geçiyoruz. Bakayım oraya. Okey. Tamam da Armadillo var mı? Orada kurt var mı? Aa yok, Armadillo part üçte. Aa hakikaten de part üçte çıktı. Part ikide kurt. Kurtu taştan yapıyoruz. Çek. Tamam, bunun içinde mini Lego çıkmadı. Kadraja girmeyin. Bir tane şöyle bir parça aldım. Bir tane böyle.
Aa, amcaoğlu burada. Onlar var her yerde. Şimdi eller havaya. Ah. Aha aha. Lamborghini caramba. Oh. This is Medeni İtalya. Aha aha. Lamborghini Neyse arkadaşlar, birazcık sessiz olalım. Odaklanamıyoruz. Siz izleyenler olarak da sadece Lego sohbeti yapalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu girse buraya kaymasa. Eh tamam. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Aynı şeyden bir tane daha yaptık nedense. Kendi kendime kapak sokmak zorundayım. Kaplumbağa nedense. Benim. Buna ne ara geçti bu? Bir de üstüne eğer takıyorlar. Eğer. Eğer şeklinde denmez ki. Ya ayıp yaptın ya. Bu Lego ayıp yaptı. Lego. Ah. <laughs> Vada kıdırsı sım pandiriliyor. Bağda birkaçsı send send baga dibirse se one minute second o o o o. Ha şuna bir şey koymuyor muyuz? Aa değişik. Bir köpke. Değişik bir köpke. Aha köpkemiz bitti. Köpeğin aşağı... Bakın arkadaşlar, köpek bu şekilde oldu. Kamerada göstereyim. Böyle bir köpeğimiz oldu. Onu da koyduk oraya. Şimdi. Ay. Ay. İki tane. Bundan. Dört tane elde ettik. On tane bundan. Dört tane bundan. Quattro tane bundan. Ay. Dos, tres tane bundan. Ekledik. Bunu şu tarafa dönük bir şekilde koyduk. E, videonun yani bu partta şu kadar ilerleme yaptık. Yani buradan koyulunca gözüküyor, değil mi? Yani gayet de gözüküyor. Şu şekilde koyarsam bakayım. Gözüküyor. Tamam. En sonunda da Bir tane lav parçasını buraya koyacağız. Sıra bunu koyacağız oraya. Ta taş var. Ha, kömürün üstüne taş. Onun üstüne de bunu tane bunda. Bu ne arkadaşlar? O da öyle gösteriyor. Çoktan yirmilere geldik. Hızlanmamız gerekiyor arkadaşlar biraz. Parçayı bulamadım. Ayol. Oh be, buldum. Bunu üçlü bir yerin üstüne koyacağız. Şu duvarın üstünde. Bunu bu tarafa bakış şeklinde koyacağız arkadaşlar. Hem size doğru bakın, size bakın. Şimdi bir, bir şey geleyim. Geldim. Neydi o? Yani o nerede kız demek istedim. Yeter. Vana gibi z z z vıdı gibi z. Han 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 dubala. Çek çek hambula çek. Hamam hamam han dubala. Ham hamam çek dudu çek. Parça parça nerede parça? Parça az önce kayboldu. Ben parçasız kaldım. Hakikaten de parça yok ya. Oraya takmışım. Benim kafa bin beş yüz. Öldüm. <coughs> Böyle bir şey oldu. Neredeyse üstlere geçtik arkadaşlar biz. <coughs> İstediğiniz kadar hayvan diyebilirsiniz. İzin var. Dermişim. Nersim vermişim. Tamam. Tamam. Arkadaşlar burada sınıfınızda, sınıfınızdaki en ama en gıcık öğrenciyi söyler misiniz? Benim Miraç Deniz adlı bir kişi. Kendisi G A R'dir.
Tamam. Tamam. Yaparsan yap. Sanki şey yapacak. Kendisi havlasın orada. Buradan Miraç adı Miraç olanlara selamlar. Zoom'u iletiyorum. Lata gibi Z, Z, Z. Yanlış yaptım. Z, Zıgaden, Zıgaden. Araya koyacakmışız. Bizim sınıfta Yasin diye bir çocuk var böyle bir. Bu ne arkadaşlar? Çıkçılayan işim mi? Adam resmen canımı sıktı. Çıkçılayan eşim mi? Ya çıkçılayan eşim mi diye bir söz. Ben mi yanlış yaptım şeyi? Burada boşluk kaldı. Çünkü ben deli. Amcaoğlu. Sen nereden geldin? Üç tane diyor. Ya bu ne? Bu, bunun burada boşluk gelmesi gerekmiyor. Ç, Ç. Ben burayı toptan baştan yapacağım. Bak kamera açık mı? Açık. Tabletin depolamasının bu kadar olduğunu bilmiyordum. <laughs> Ya bu ne? Ham, hamam, hamam bu bak. Armadillo lütfen sen burada ol. Burada. Armadillo part üçte. Yaşasın ko. Şimdi. Tamam anladık. Sen de buraya. bir, iki, üç, dört, beş. Oraya.
Buralara çünkü noktalı parçalar geliyor. Benim kafa gitmiş ya. Bunu nasıl fark edemedim ben? Bu videoyu babam izlerse çok güler arkadaşlar. Gerçekten bu arada. Gerçekten. Oh be sonunda. Oh be sonunda. Dörderli koyacağız buraya. Böyle kocaman bir platformumuz elde ettik. Ben bir şey yapıp geliyorum. Gözükmüyorum değil mi arkadaşlar? Dıt. Bir şey olmaz arkadaşlar. Dıt efekti koymaya bilmiyorum. Ben ne yapayım? Böyle koyabilsem direkt Miss Gambeliko olarak koyardım. Şarkıcı mı olsam ben? Dıt. <coughs> Ben mi yanlış yaptım? Hayat şaşırtır hep zaten. Şu umudum kalmamışken. Ne? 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 Bunun yukarıda olması gerekiyor. Bunun da böyle olması, olması gerekiyor ama. Ama. Hoglin'im ben. Kesinlikle Hoglin ya. Allah. Buradan gittiği zaman direkt olarak bunu alması gerekecek. O benim zeka şaka mı? Benim zeka şaka mı arkadaşlar? Benim zeka şaka mı? Bunun mekanizması şimdi ne işe yarayacak? Ben boş ver. Yürüsün bu sayfa. Sevmedim. Dedim ben böyle bir şey olacak diye. E şimdi ne olacak bu? Bir bu. Ne bir de bu. Bunu böyle. Bunu da şu şekilde olacak bir şekilde. Hani bunu hatta ben böyle olabilir yani. He, anladım. Şimdi ben bunu böyle koyacağım, böyle koyacağım. Sonra bunun üstünde bir şey olacak. Sonra yaptığım zaman bu böyle uçacak. Anladım. Aa uçtu işte bakın. Uçtu.
Bakın uçuyor. Çok iyiymiş. Arkadaşlar şimdi burada göstereyim. Kamera burada gözüküyor mu? Hı, gözüküyor. Şimdi bunu bu şekilde koyacağız. Almak isteyen Trendyol, ay Amazon Amazon nokta com nokta tr'den dıt liraya alabilir. Bakın. Böyle çıkıyor burada. Çok sert vurduğumuzda da sert çıkıyor. Yanlışlıkla hani şöyle yaptım mı tüm set bozulur abi. Uno, dos, tres. Hala Madrid. Evet, Hala Madrid. Çok mutsuzum şu an. Ben bu mekanizmayı asla çalıştırmam. Yoksa tüm emeğim bozulur. Gerçekten bozulur bak. Gerçekten. Ben olsa böyle bir set yapmazdım dünyada. <gasps> Tamam tamam çok güzel. T N T'yi patlatacağız burada. Peki T N T nereye konuluyor? Ha, T N T de şuraya. T N T yapalım. T N T'nin yapımını herkes biliyor zaten. Ben burada yapacağım. Önünüzde. Ben gördüğümüz yanlış. Ben buradaki T N T'lerim öyle. T N T vardı.